Herkese selamlar. Video serimin ikinci bölümünde moleküler biyoloji ve genetik hakkında konuşacağız. Yaklaşan tercih dönemine binaen böyle bir video hazırlamak bence gençlere bir bilgi verme açısından elzemdi ve bunu yapmaya karar verdik. Öncelikle bu sorunun cevabı çok kolay değil. Çünkü biliyorsunuz ki artık iş, iş imkanları azaldı ve genetik yazılmalı mı yazılmamalı mı bu konuda gençlerin kafasının çok karışık olduğunu görüyorum. O yüzden de bu sorunun tek bir cevabı yok. Tabii ki siz bu bölümü okumak istiyorsanız ve bu bölümde devam etmek istiyorsanız, kariyerinizi burada inşa etmek istiyorsanız tabii ki güzel bir bölüm ama zorlukları da var. Mezun olduktan sonrası için konuşacak olursak önünüzde iki seçenek var. Birinci seçenek akademi. E, akademide devam edebilirsiniz ve bunun ilk seçeneği de yüksek lisans. Yüksek lisansı ben makul derecede yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü e, kararınızın doğru olup olmadığını belirlemek adına önemli bir hayatınızda bir merhale olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra doktora, doktora sonrası işte doktora sonra araştırmacı falan devam edebilirsiniz. İkinci tercih ise e, özel şirketlere girmek ama tabii ki bu bu kadar kolay değil. Özel şirketler adına konuşacak olursak önünüzdeki seçenekler kısıtlı. O yüzden bunu iyi düşünmeniz gerekiyor ve bunun kararını iyi vermeniz gerekiyor. Ekonomik olarak çok iyi bir gelecek vaat ettiğini söyleyemeyeceğim. Bizim kazandığımız dönemlerde ve bizim üniversiteye giriş yaptığımız dönemlerde çok gelecek vaat eden bir meslekti olarak geçiyordu ve iyi paralar kazanacağımızı düşünüyorduk. Lisansı bitirdikten sonra önünüzdeki seçeneklerden akademide şanslıysanız yüksek lisans bursu alabiliyorsunuz. Bu TÜBİTAK projelerinden olabilir ya da işte bazı üniversitelerin kendi bursları var. Bunlara başvurabilirsiniz. Onun dışında da akademik kadro ilk etapta biraz zor oluyor. Yani yüksek lisansa yeni başlamış birine akademik kadro çıkması, işte araştırma görevlisi, öğretim görevlisi bir kadrolar çıkması biraz daha zor. Ha şunu da belirtmem gerekiyor, okuması zevkli. Ama tabii ki her her meslekte olduğu gibi bunu da güzel bir üniversitede okumanız gerekiyor. Yani benim açımdan soracak olsanız Gebze mesela benim için en iyi yerlerden bir tanesiydi. Bizim tercih dönemimizde çok seçeneğimiz yoktu. Bu kadar seçenek yoktu. Ama seçenekler arasında en iyilerinden birisiydi. Ve ben hani genetik okuyacaksa bir arkadaş ona Gebze'yi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence bir daha hazırlanın. Olmadı bir daha deneyin, bir daha deneyin. Ama garanti çalışacağınız bir mesleğiniz olsun. Genetik böyle bir meslek değil maalesef ki. Görüyorum ki zaten üniversitelerde de artık sayısı çok artmış. Yani butik bir alan olması gerekirken bu kadar yayılması benim görüşüme göre yanlış. Ama tabii ki ülkemizin buna ihtiyacı var. Genetik, işte biyoteknoloji, bu tarz araştırmalara, işte ilaç geliştirilmesi gibi alanlarda çok boşluklarımız var ve bu boşluğu birilerinin doldurması gerekiyor ve bu boşluğu doldurmak için de bu bölümü okumanız gerekiyor. Ama dediğim gibi maddi bir beklentiniz varsa bu bölümü kesinlikle tercih etmeyin. Ama maddi bir beklentiniz yoksa, evet biraz daha idare ederim diyorsanız, evet ailem beni biraz daha idare edebilir diyorsanız bu bölümü seçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu sorunun tek bir cevabı yok. Ee, o yüzden çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Benden başka bir sürü insan da dinleyebilirsiniz. Ee, ve bu insanları dinledikten sonra ortak bir kanıya varabilirsiniz. Ama velhasıl kelam, son mesaj, ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü biz bu acıyı çektik ama birilerinin bu acıyı çekmesi gerekiyor ve bu gemiyi yürütmesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler.